Bugün başkanımızla birlikte Avrupa Hareketlilik Haftası dolayısıyla ulaşımda bisiklet farklılığını göstermek için işimize, bisikletlerimize geldik.
Avrupa Hareketlilik Haftası münasebetiyle Malatya'mızda, Yeşilyurt'umuzda devam eden faaliyetlere bugün bir yenisini daha ekledik. Sabah işe bisikletimizle geldik. Hem bu dünya genelindeki hareketlilik haftasına destek olmak için hem de ilçemizde bu farkındalığı oluşturmak ve bu sayede de insanların daha hareketli bir gün geçirebilmelerini sağlamak, insanların daha hareketli kalarak sağlıklı kalabilmeleri için de imkan tanımak için bu şekilde bir tercihte bulunduk. Bu son günlerde özellikle pandemi süreciyle birlikte artan virüs vakalarına ve artan hastalıklara karşı da daha dirençli, daha sağlıklı bireyler yetiştirmek, burada da emsal teşkil edip örnek olmak ve devamını da halkımızdan beklemek. Tekrardan emeği geçenlere ben çok çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.